Bulunanlar, devletin Türkiye Büyük Millet Meclisi
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmeye başlanan iç güvenlik paketinin ilk 10 maddesi muhalefetin tepkisine rağmen genel kurulunda kabul edildi.
Komisyon ve hükümet yerinde dördüncü madde üzerindeki Ali Haydar Öner ve arkadaşlarının önergesinin işleminde kalmıştı.
Sabah saat 5 sıralarına kadar süren görüşmelere muhalefetin tepkisi damga vurdu. HDP milletvekilleri kürsü ve başkanlık divanı önünde oturma eylemi düzenledi ve sloganlar attı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri TBMM Başkan Vekili Ayşenur Bahçekapılı'nın muhalefetin sözcülerine söz vermemesi ve muhalefetin oldu bitti şeklinde değerlendirdiği bir tavırla önergeleri hızlı bir şekilde oylamaya sunması, aynı zamanda toplantı yeter sayısı ve yoklama taleplerinin reddedilmesini protesto ederek birer basın toplantısı düzenledi. Gecenin en ilginç protestosu ise Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Süleyman Çelebi'den geldi. Çelebi kürsüye gelerek tam 273 defa "Kahrolsun faşizm" diye bağırdı. Halkların Demokratik Partisi'nin iki kadın vekili bir ara yüzlerini şallarla maske şeklinde kapatarak eylemlerini sürdürdü.
Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Kahrolsun! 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 Faşizm kahrolsun! Faşizm kahrolsun! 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 Bu faşistlerden bu ülkeyi kurtarmak bize nasip olsun.
Saat 14'te açılan genel kurulu saat 5'te kapandı. İç güvenlik paketi üzerindeki görüşmeler ise 21.30 gibi başladı. Milletvekilleri yaklaşık 15 saat mesai yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sadık Yakut, genel kurulu 22 Şubat saat 14'te açılmak üzere kapattı. Meclisteki iç güvenlik paketi görüşmelerinin ilk günlerinde şiddete varan tartışmalar dün gece yaşanmadı. Daha önce muhalefet vekillerine tokmakla vurmaya varıncaya kadar saldıran AKP'li vekiller dün gece yerlerinden kalkmadı.